Merhaba sevgili kovalar. Aralık ayında arkadaş ortamlarınız, sosyal organizasyonlar ön planda olacaktır. Geçmişten bugüne kurduğunuz hayalleri hatırlayabilir, kendinizi arkadaş ortamlarında ve sosyal aktivitelerde çok daha iyi hissedebilirsiniz. Pozitif ve olumlu düşünceler ay boyunca vurgu kazanacaktır. Ayın ilk günlerinde özellikle orijinal fikirler üretmeye, yaratıcı düşünceler kurmaya çok fazlasıyla açık olacaksınız. Sürpriz gelişmelerin ve beklenmedik durumların ön planda olduğu bu zaman diliminde orijinal ruhunuzu hayata geçirmek, farklı hareketler yapmak kendinizi çok daha iyi hissetmenize yardım edecektir. 5 Aralık'tan itibaren Venüs Akrep Burcu'nda ilerliyor. 29 Aralık tarihine kadar iş hayatınızdan biriyle yeni bir ilişki kurma ihtimaliniz yüksek olacaktır. Beklediğiniz aşk özellikle toplumla olan ilişkilerinizde sizi bulabilir. Bu dönem tabii özellikle iş arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizde çok daha sempatik olacağınız, çok daha sevgiyle karşılaşacağınız güzel bir zamanı işaret ediyor. 11 Aralık'ta Yay burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay ile birlikte özellikle sorunlu giden arkadaşlıklarınız bitme noktasına gelebilir ve hayatınızla ilgili yenilikler yapmak isteyebilirsiniz. Sık sık değişen duygular, kararsız düşünceler, dikkat etmeniz gereken gölge etkileri olacaktır. Bu tarihlerde tabii ki yeni insanlarla tanışma, yeni ortamlara girme ihtimaliniz de çok yüksek olacak. Karşılaşabileceğiniz bir takım kısıtlanmalar ve engellenmeler karşısında akışta kalmanız, hayata, yaratıcıya güven duymanız ve huzurla yol almanız destekleyici olacaktır. 20 ve 22 Aralık tarihleri arasında özellikle arkanızdan bir takım dönen haberler gündeminize gelebilir ve geçmişte bastırdığınız, dile getirmediğiniz cümleleri, düşünceleri çok sert bir dille ifade etmeye açık olabilirsiniz. Bu tarihlerde özellikle iletişim konularında daha dikkatli olmanız yarar sağlayacaktır. 25 Aralık tarihinde Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Sağlığınıza çok dikkat etmeniz, üşütmemeye özen göstermeniz, beslenmenize, uyku düzeninize ekstra dikkat etmeniz gereken çok önemli bir zaman diliminde olacaksınız. Bu tarihler iş temponuz fazlasıyla artabilir ve çok fazla çalışmanız gerekebilir. Duygusal açıdan güvende olmak, sevdiklerinizle bir arada hareket etmek, kendinizi güvende hissetmek çok daha vurgu kazanacaktır. Geçmişte ilgili olaylar, ailevi meseleler yine ayın sonunda gündeminizi fazlasıyla meşgul edebilir. Harika, keyifli, eğlenceli, yeni insanlar tanıdığınız çok güzel bir ay olmasını dilerim. 2016 yılında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.